Para biriktirmek isteyenlere Uzak Doğu'dan bir tavsiye. yüz yıllık Japon geleneği ile harcamalarınızı düzenlemek, birikim yapmak çok kolay olacak. Kelime anlamı, hane halkı finans günlüğü olan Kakeibo, Japon halkının bin dokuz yüz dört yılından beri kullandığı bir tasarruf sanatıdır. Hane halkı bütçesinde yüzde otuz beşe kadar tasarruf vaat eden Kakeibo geleneğinin temeli, gider gözlemi yapmaya ve aylık hedefler belirlemeye dayanıyor. Her masrafı ve hedefi, kayıt altına almak temeline dayanan Kakeibo ile tasarruf yapmanın ve birikimlere katkı sağlamanın bazı adımları var. Her adımda bir sorunun cevaplandığı Kakeibo, haftalık ve aylık periyotlarla ilerliyor. Kakeibo geleneğinin temel soruları. Birinci soru, kullanabileceğim para ne kadar? Bu sorunun cevabına ulaşmak için izlemeniz gereken yöntem, ay başında sabit gelir ve giderlerinizi yazmak. Böylece aradaki fark ile ayın kalanında ne kadar paranız olacağını öğreniyorsunuz. Kakeibo, buradaki en önemli noktanın hem gelir hem de giderleri kalem kalem doğru bir şekilde hesaplamak ve sonucu kayıt altına almak olduğunu söylüyor. İkinci soru, ne kadar biriktirmek istiyorum? Kakeibo'nun ikinci sorusunun işlevi, aylık birikim hedefi belirlemeye yardımcı olmak. Hedef belirledikten sonra yapmanız gereken tek şey haftalık harcama limiti oluşturup bu limite sadık kalmak. Üçüncü soru, ne kadar harcıyorum? Bu sorunun cevabı bir aylık harcama tutarına karşılık geliyor. Kakeibo, harcamaları günlük ve kategorileriyle beraber not etmenizi istiyor. Bu kategorileri ise dört başlıkta topluyor. Hayatta kalma, yemek, eczane, ulaşım, varsa çocuklar. Opsiyonel, restoran, alışveriş. Kültür, kitap, müzik, gösteriler, filmler, dergiler. Ekstralar, düzensiz etkinlikler, doğum günleri, onarımlar, mobilyalar gibi. Dördüncü soru, gelecek ay değiştirmem gerekenler neler? Bu soru, ay sonunda ilk üç sorunun cevaplarının yazdığı notları inceleyerek hedeflerinizin ne kadarını gerçekleştirdiğinizle yüzleşmenizi ve önünüzdeki ay için yeni kararlar almanızı sağlıyor. Örneğin, gelecek ay taksi yerine toplu taşıma kullanacağım veya kullanmam gerekiyor şeklinde alınan kararlar uzun vadede bütçe yönetim planının sistematikleşmesini sağlıyor. Kakeibo başlı başına farkındalık yaratmak ve bilinçli düşünmeye teşvik eden bir metottur. Bu yöntemi uygulamanın değişmez kuralı ise soruların cevaplarının yazılı olarak kayıt altına alınmasından ibarettir. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.